Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Ekonomi Bankası'nda yani T E B'de borsa hesabı açma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Borsa hesabı açmak için Cepte teb mobil uygulaması ya da Cepte teb internet şubesine yatırım işlemleri hisse senedi menüsünden veya sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki sıfır sekiz yüz altmış altı nolu teb yatırım çağrı merkezinden arayarak borsa hesabı açılış talebinde bulunabilirsiniz. Talebiniz alındıktan sonra teb yatırımda hesap açılış işlemleri başlar. Yani teb üzerinden e, borsa hesabı açmak istiyorsanız bu adımları takip edin. Onun dışında Türk Ekonomi Bankası'nın şubene giderek de borsa hesabı açılışı yapabilir ve borsa hesabı açtıktan sonra işte burayı e, hisse senedi alış gibi işlemleri de kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.